Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli güzel bir model anlatımı yapacağım. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayınlanacak olan videolardan haberdar olursunuz. Kullanacağım ip Alize Baby Best. Normal üç numara bir şişle öreceğim. Şu anda size sadece model anlatımı yapıyorum. İlmeklerimiz, kullanacağımız ilmek miktarı yedi ve yedinin katları olacak. Artı iki tane de bir başa bir sona ilmek atacağız. Şöyle dursun ipliklerimiz. Evet, başlamak için herkesin başlayış şekli farklıdır. Ben bu şekilde başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İki model. Üçüncüyü de atalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İki ilmek de kenarlar için atalım. Toplam yirmi üç ilmek. on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç ilmek atmış olduk. Şimdi ikinci rengimizi alacağız. İkinci rengimizi ipliğimize bağlayalım. Siz örgünüze başlarken lastik ya da haroşe yaptıktan sonra işte zemin rengiyle yaptıktan sonra direkt modele geçeceksiniz. Ben şimdi model anlatımı yaptığım için bu bizim lastik rengimiz. Şimdi hemen ikinci rengimle dört tane düz örüyorum.
Bir tane ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ördükten sonra bir tane ilmeği sağ şişe örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir tane ilmek sağ şişe örmeden. bir, iki, üç, bu da kenar ilmeğimiz. İlk sırayı geçtik. Şimdi arka sırayı geçeceğiz. Pembeyle olanları ters olarak örüyoruz. üç, dört. Maviyi örmeden yine sağ şişe alıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Maviyi örmeden alıyoruz sağ şişe. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Pembe olan ilmeklerin hepsini ters olarak örüyoruz. Örmeden aldığımızı yine örmeden sağ şişe alıyoruz. İki sırayı geçtik. Şimdi ip rengi değiştiriyoruz. bir, iki, renk değiştirdiğimiz için ilk ilmeği de örüyoruz. üç ve dört. Burada şu örmeden aldığımız önden diğer üç ilmek arkadan yer değiştireceğiz. Birincisini yine örmeden sağ şişe alıyoruz. Diğerlerini bir, iki, üç düz olarak ördük. Şimdi bu başlangıç ilmeği olduğu için biraz sıkıştı gibi, sonra açılacak ama siz haroşa ya da lastiğin üstüne yapacağınız için bu daha gevşek duracak. Şimdi bunu önden yine sıradaki üç taneyi arkadan yer değiştiriyoruz.
bir, iki, üç tane düz ördük. Maviyle toplam üç, dört, beş, altı tane oldu. Bir taneyi örmeden sağ şişe alıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı taneyi mavi ördük. Şimdi bunu sola alacağız. Önden maviyi, arkadan üç pembeyi sağa alacağız. Bir taneyi örmeden alıyoruz. bir, iki, üç taneyi örüyoruz. Bu da kenar ilmeğimiz. Eğer ilmeklerimizin devamı olsaydı sıradaki mavi ilmeği önden, pembeleri arkadan yer değiştirecektik ve burada altı tane mavi olacaktı. Burada yapmış olduğumuz gibi. Arka sıradayız. Pembede yapmış olduğumuz gibi burada da mavileri ters olarak öreceğiz. Pembeleri örmeden alacağız. altı tane ters, bir tane örmeden aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters, bir tane örmeden. bir, iki, üç, dört. Şimdi pembeleri sağa sola alacağız. Bir tane kenar ilmek. Sonra şu pembeyi önden, örmeden aldığımız ilmeği önden, diğer üçü arkadan yer değiştiriyoruz. bir, iki, yanlış oldu. Pembeyle başlayacağız. İki sırada bir renk değiştirmemiz lazım. Hemen pembeyi alalım. Bir tane pembe ördük. Sonra pembe önden, üç tane mavi arkadan yer değiştirdik. bir, iki, üç tanesini pembe ördük. Bir tane maviyi örmeden aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pembe. Şimdi burada pembeyi önden, sıradaki üç maviyi arkadan yer değiştiriyoruz.
Birinciyi örmeden alıyoruz. Sonraki ikiyi ve pembeyi pembe olarak örüyoruz. Buradaki pembeyi önden, sonraki mavileri üç maviyi arkadan yer değiştirdik. bir, iki, üçünü ördük, birini örmeden aldık. Gene altı tane pembe, bir tane mavi oldu. Alt sırada yapmış olduğumuz gibi kaydırarak yaptık bu sefer. bir, iki, üç pembe, bu da kenarımız, kenar ilmeğimiz. Üst üste gittikçe çam ağacı gibi olacak. Sağa sola kayacak ilmeklerimiz, örmeden aldığımız ilmeklerimiz. Şimdi pembe ters olarak örüyoruz pembe ilmekleri, mavileri örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, maviyi örmeden aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, mavi örmeden aldık. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu sırada maviyle öreceğiz ve örmeden aldığımız mavileri sağa sola götüreceğiz. Aslında model bu kadar ama bir, bir tane daha yapalım beraber. Şu sırayı tekrar edeceğiz. Şu mavi kaydırma sırasını. Şimdi aldık elimize mavi ipimizi. bir, iki, üç, dört tane ilmeği mavi olarak ördük. Şurada sola doğru götürmüşüz bu maviyi. Burada da sola doğru götüreceğiz. üç tane arkadan pembe, bir tane mavi önden yer değiştiriyoruz ve birinciyi örmeden aldık. Sonrakini iki, üçünü de mavi ördük. Maviyi önden, üç pembeyi arkadan yer değiştirdik. bir, iki, üç ilmeği ördük. Bir pembe yer değiştirdiğimiz pembeyi örmeden sağ şişe aldık. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. Yer değiştirdiğimizde her zaman hangi renkle en çok ilmeği örüyorsak, hangi renkte ilmeği örüyorsak altı tane o ilmekten bir tane örmeden aldığımız olacak. Ona dikkat edelim kaydırırken ilmekleri fazla ya da eksik olmasın.
Örmeden aldık. bir, iki, üç tane ördük. Bir tane de kenar ilmeğimiz var. Onu ters örelim. Evet. Ters sıraya geçtiğimiz zaman ördüğümüz ilmekleri ters olarak öreceğiz. Örmediğimizi yine örmeden sağ şişe alacağız. Örmeden aldık. Örmeden aldık. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha pembe yapalım. Şöyle baktığımız zaman pembeler burada olacak. Maviler bu burada olacak. Şimdi pembeye geçelim. Pembeyi sağa kaydırmışız. Birinci örelim. Sonra yine bu pembeyi örmeden aldığımızı sağa doğru alacağız. bir, iki, üç tane ördük. Son sola aldığımızı örmeden aldık. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pembe ördük. Bu pembeyi sola doğru alacağız. Arkadan üç taneyi sağa doğru. Bu üç tanenin ilkini örmeden sağ şişte tutuyoruz. Diğer ikisini pembe örüyoruz. Bir tane de pembe var. üç. Sonra bu pembeyi önden, üç maviyi arkadan yer değiştiriyoruz. Pembeyi ördük. iki tane de maviden örüyoruz. Toplam altı tane oldu. Üçüncü maviyi örmeden sağa aldık. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada yine ördüklerimizi ters olarak öreceğiz. Örmediklerimizi yine örmeden sağ şişe alacağız.
Evet. Şimdi böylece devam edecek. Şimdi maviye geçeceğiz ama modelimizi burada bitireceğiz. Çünkü hem maviden hem de pembeden birer tane fazladan yaptık, nasıl durduğunu görelim diye. Şimdi maviye geçtiğimiz zaman dört taneyi mavi öreceğiz. Birincide olduğu gibi bu maviyi şurada görüldüğü gibi artık model kendini gösterdi. Sola kaydıracağız. Bu maviyi sağa, bu maviyi de sola kaydıracağız. Kendini gösteriyor. Pembeye sıra gelince burada kayma olacak. Maviye sıra gelince burada kayma olacak. Üst üste gelince de çam ağacına benzer bir görüntü ortaya çıkıyor. Kolay bir örnek aslında. Ee, çok da güzel yakışır çocuk örgülerinde özellikle. Umarım siz de beğenerek yaparsınız. Bugünkü modelimiz bu kadar. Bir başka videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.